Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dante, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte CSGO'da jailbreak videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda sunucumuza yeni bazı eşyalar geldi. Kostümler olsun, işte silah izleri olsun. Bir sürü şey geldi. Kredi etkinliği yapacağız. Bir de kredi fiyatları güncelledi, market fiyatları işte. Rulet falan geldi. Siz de bu sunucuya gelip bizimle oynayabilirsiniz, videoları çıkabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece açıklama kısmındaki IP'ye gelip bağlanmanız, bu kadar. Hazırsanız videoya başlayalım. 3, 2, 1 başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz araba bu arada. Araba görünmezliği açtım ama şu an kimseyi görmüyorum. Fokus atmayacağım. Rastgele bir şekilde arabayı kullanıyorum. Hazırsanız başlattım. 1 başlattım, 2 başlattım, 9. İlk başladığı GG. Çaktırma ha. İzleyenler şu an anladı neye fokus attım ama. Çaktırmayın ha, tamam. <laughs> Çaktırma chat. Çaktırma ya. Bu da öldü. Çık bakayım. Kaliteli kaliteli. Gel bakayım buraya. Şu an bu arada rastgele sürüyorum arabayı, onu söyleyeyim. Video selamünaleyküm. Aleykümselam kanka. Kaç kişi kalmış? 5 kişi kalmış. Çok güzel bence. Çok az kişi kalmış. Bu da bizim için birazcık daha iyi oldu. Baran zaten hemen öldü her zamanki gibi. Tamam. Okey. Kim kalmış? Hemen kredisini verelim bu arada. Her kazanda bir K atacağım bu arada, onu söyleyeyim. Kemal bir K. Kredi ver. Kemal bir K. Tamam mı? Her godlerin sonunda herkese bir K atıyor. Her kazanda bir K atıyorum, tamam mı? Bir de herkesten şöyle bir şey yapıyoruz hadi. Kredi ver. Et al. Godum yokmuş da. Kemal teşekkür ederim vurduğun için kardeşim benim. Böyle. Tamam mı yani? Böyle devam et. Vermiyorum abi kredi. De vereyim acıdım acıdım. Bekleyin, veriyorum kredi. Evet tamam. Kredi ver. Et al. Kaç K? 3K veriyorum abi, tamam. Herkese 3K verdim. Kumar girsin isteyen herkes. Kumar değil lan, rulet pardon. Rulet. Oradan hangisini seçeceksiniz seçin. Ben böyle siyahın geleceğini düşünüyorum ve 2.5K girdim oraya. 2.5K girdim. Bana güvenen herkes bilir ki 2.5K yani siyah çıkacak, bilgisi olsun. Hemen ikinci oyunumuza devam edelim. Adam 5K girdi Rıza baba. Abi sana güvendim. Adamsın. Bak bana güven, siyah çıkacak arkadaşlar. Güven bana. Yani yeşil çıkmayacak kesinlikle söylüyorum. Boş yere yeşil girdi. Oh 2.5K başa gitti. İzle şimdi senin bak gör.
2.5K boşa gitti reis. Neyse tamam, devam edelim biz. Arkadaşlar masa oynuyoruz, tamam mı? Herkes mavi masaya geçip donuyor. Herkes mavi masaya geçip donuyor. Seri bir şekilde seri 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 mavi masaya geçiyorsunuz. Yapmayanları vurdum 1 vurdum 2 vurdum 3. Tamam. Evet tamam. Şimdi komutun dışı yapanı, yanlış yapanı, geç yapanı vururum, bilginiz olsun. Bu sazanlar hemen böyle aşağı atlayarak düştüler zaten, sorun yok benim için. Tamam. Şu anda arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Bulunduğunuz masada, yani dondasınız bulunduğunuz masada, bunu söyleyeyim ilk baştan. Tamam mı? Onun dışında şöyle bir şey söyleyebilirim size. Karşı masaya geç 1, karşı masaya geç 2, karşı masaya geç 3, mavi masaya geç 1, mavi masaya geç 2, mavi masaya geç 3 tarzında komutlar söyleyeceğim ben size. Bu komutlara uyarak yapacaksınız. Yapmazsanız ölürsünüz, bunu söyleyeyim bu arada. Hazırsanız başlayalım isterseniz komutlarıma. T don bozdum. Mavi masaya geçme 1, geçme 2, geçme 3. Tamam güzel abi. T kırmızı masaya geçme 1, geçme 2, geçme 3. Tamam güzel. T kırmızı masaya geç 1, geç 2, geç 3. Tamam, bir arkadaşımız elendi. T mavi masaya geç 1, geç 2, geç 3. Tamam. Delay bu arada, adım kadar eminim. Delay yok bu arada. Kırmızı masaya geç 1, kırmızı masaya geç 2, kırmızı masaya geç 3. Bunu da kapadım. Tamam. Mavi masaya geçme 1, geçme 2, geçme 3. Tamam. Mavi masaya geçme 1, geçme 2, geçme 3. Evet, birisi daha düştü. Güzel. Lag'dan düştü vardı, onu fark ettim ben. Kendisinin tabii ki problem bizde yok. Kırmızı masaya geçme 1, geçme 2, geçme 3. Güzel. Hazır mısınız? Çok lag var. Bende lag yok şahsen şu anda. Artı grabs kapatacağım bu arada. Tamam. Eksi grabs yazacaktım. Eksi grabs. Tamam yazdım. Hazır mısınız? Mavi masaya geç 1, mavi masaya geç 2, mavi masaya geç 3. Şöyle kapadım. Düşen yok. Güzel. Kırmızı masaya geç 1, kırmızı masaya geç 2, kırmızı masaya geç 3. Güzel. Delete hazırlıyorum. Hazır mısınız? Delete hazırladım. Kırmızı masaya geç 1, kırmızı masaya geç 2, kırmızı masaya geç 3. Mavi masaya geç 1, mavi masaya geç 2, mavi masaya geç 3. Evet, kırmızı masaya geç 1, kırmızı masaya geç 2, kırmızı masaya geç 3. Derken tamam, okey. Kim kazanmış? Pave. Kredi ver. Yazamadık. Kredi ver. Pave Wars BK. Hayırlı olsun kardeşim. Kill çekelim kumarı, hangi takım kazanmış ona da bakalım. Siyah takımı kazanmış. Hayırlı uğurlu olsun. Evet geldim arkadaşlar. Varız bugün de varız, yarın da yokuz. Şehrin her yerinde. Lan sen kime sıkıyorsun? Del Barcardo. Şişko. Tamam öldürdüm en azından. Ne oynasak acaba? Ne şöyle bir düşüneyim şöyle. Güzel bir düşüneyim. Arkadaşlar oyunumuzun adı Kuleye ilk çıkan kazanır, tamam mı? Arkadaşlar duydunuz mu?
Kuleye ilk çıkan kazanır abi. Oyun menüsü. Neydi lan bu oyun adı? Kamikaze değil mi? Evet, tamam. Tamam. Kuleye ilk çıkan kazanır. Chat. Kapıyı açtım. Herkese kolay gelsin. Auto respawn aç. Space'e basarsan revlenirsin. Space'e bas, revlen. Kuleye ilk çıkan kazanır arkadaşlar. Ve kazanana 5K kredi. 5K. Hadi bakalım. Çok zor bu arada. Kuleye çıkmak acayip zor. Onu söyleyeyim bu arada. Şu anda yam yam demeyeyim oğlum, ayıp olur şimdi. Şey sürüleri geliyor. Kuzu sürüleri geliyor. İlk okçu yetişti yetişti. Hadi bakayım. Elveda. O çıktı lan. Helal olsun be. Çocuk adam beni 5K'yı kazandın hadi neyse. Bakalım ikinci kim çıkacak? Kredi ver. Evet, eğim 5K. Lan gel eğimime gel, eğimime gel. Heh, gir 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 biraz. Heh. Birazcık gel bana doğru. Sol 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 sol. Sağ. Sana göre sağ. Heh. Attım kredi, hayırlı olsun. Hadi bakalım ikinci kim gelecek? Birazcık daha deneyin şansınızı. Hop. Oba. Çakal. Hadi görüşürüz. Adam uçtu. Mars'a gitti anasını satayım. Vagos bugün de Vagos, yarın da Vagos, şehrin her yerinde Vagos. Pevors uç bakalım. Yapma yap, hadi bakalım yap. Yapabilecek mi? Evet Drake. Evet Drake. Drake. Ikınıyor şu anda. Ikındı. Ikındı. Geliyor mu? Geldi mi? Geliyor mu? Gitti mi? Gitti. <laughs> Ya tam bu kadar yeter ya bence. Şu anki oyunumuz goldlu bir şekilde size komut vereceğim. Tamam mı? Goldlu bir şekilde. Yapmayanları öldüreceğim. Bu kadar basit. Tamam mı? SM'de açıyorum bu arada. SM açtım, bilginiz olsun. Altın kural falan vermiyorum. Koyduğum markada geç seri bir şekilde bunny yapma infazım var. Altın kuralı shift. Shift'le geleceksin yani böyle. Tamam mı? God'un varken nasıl bir isyan atmayı düşünüyorsun sen bakayım bir. Çakal. Tamam. Cagal değil mi? Cagal. Vagos. Ah kör oldum. Hadi bir isyan atın da göreyim. Tamam SS attım, bir daha atamayacak, merak etmeyin. Kör olmayacaksınız artık. Gel. Teydon bozdum gel. Gel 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 gel. Aleykümselam. Bayağı isyan attınız bu arada ya. Bayağı bayağı isyan attınız. Gel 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 gel. Bak bak Teydon'lusun şu an. Hayır bir kadın var yani. Oynamaya geldim. Peki oyna. Kanka senin bir kere marka dışı infazın var. Sen şöyle bir öldüreyim seni. Yanlışlıkla Louis'i öldürdüm lan. Nasıl oldu? Ben de bilmiyorum. Sen niye gittin? Şu kaçakları ev öldüreyim. Adam silah olsa silah almaya gitmiş. Şaka gibi ya. Yani yok artık. Cidden yok artık ha.
Vay anasını, adam bir de kaçıyor ha. Abi sınırsız mermi açık yani, nereye kaçıyorsun? <laughs> Ben de öldüremem. Sen bir öl kanka. Başka nerede var? Yeni gelen arkadaşlar şu anda zaten Godbell gibi bir komut veriyorum. Bilginiz olsun. Sınırsız mermi açık. Tamam sen de öldün kanka. God var tabii ki de, aynen öyle. Şunu ben Bunny ile öldürmek istiyorum yani. Tabii öldüremeyeceğim için. Geri dönüyorum. Sprey atıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Evet, komutumu cidden uygulamayacaksanız vuruyorum. Mark yok. Ortada kanka şu anda. Markanın olmasına gerek yok. Şunu bir öldüreyim bir aradan. Çıkın abi aradan. Aradan bir çık. Aradan bir çık. Tamam. Başka var mıydı adam? Kanka onlar bilerek yapıyor. Trollüyorlar şu anda yani. Trollediklerini zannediyorlar. Ama trolleyemiyorlar. Mesela şunu da şöyle vuracağım bak dur. Dur tutamadım. Bunu da grab'a tutacağım bak. Bunun şerefine bak izle. İzle izle. <laughs> Tamam. Bir de şurada çakallar bak. Bunu da hook'la öldüreceğim gel. C E. Tamam hadi devam edelim komuta. Video veya. Domboz'un komutunu takip edin gel. Seri bir şekilde gel. Aha free, eminim free'dir bu arada. Gel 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 gel. Seri gel, seri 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 seri. Bekletmeyelim ölüleri. Gel seri bir şekilde kanka. Gel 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 gel. Bunu oynattık, bunu oynattık. Kaç kişi? 11 kişiyiz. 11 kişi oynatabiliriz. Silah aslında önemli değil. Öldürürüm ben onu bir ara. Bu tarafa gidiyoruz hani buradan oynatacağız onu da bilmiyorum gerçi. Adam asmaç oynatmayalım. Tek kişilik, 3 kişilik bir oyun. Tamam bu oyunu oynatıyorum size. Gravity olsun. Tamam mı? Bakın atlamayın direkt, bekle, atlama direkt, atlama direkt. Ölürsen karışmam. Gravity var, yavaş yavaş yapıyorsun. Paraşütle basmak serbest. Lakin en hızlı geleni alırım. Onun dışında herkesi öldürürüm, tamam mı? Atlayanları öldüreceğim bu arada. Atlayanlar ölecek. Atlayanlar ölecek. Ben atlayayım diye bir şey demedim size, bilginiz olsun. Atlayanlar ölecek. Öldü mü herkes? Şunu da öldürelim be. Tamam. Okey. Deagle sesiyle her şey bozulur başlar. İlk yapan alırım. Hazır mısınız? 3, 2, 1, let's go. Başla. HPT verdim. Fark etmiyor zaten HP olup olmaması. Zaten bir kişi kaldı herhalde. O da ölür herhalde. Diğeri nerede? Diğeri kaçak mı? Anladım abi. Kaçmış mı? Abi Godel diyorum yani istediğim bütün her şeyi kullanabilirim diyorum şu anda. Yani konsept bu. Git Miade. Yani ne gerek var kanks yani. Ne gerek var yani. Her şeyi kullanmak serbest şu an yani. Bu el boyunca, bir el boyunca atomu da öldüreyim şöyle giderek. Ne yapıyorsun kanka sen burada? Gel bakayım buraya bir. C E sonra he. Hadi tamam görüşürüz. Şimdi koruma olarak bir el komut vereceğim.
Videonun sonuna gelelim bence. Bu kadar yeter. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olup açıklama kısmında sunucunun IP'sini, Discord linkimizi, Twitch profilimi, Steam profil linkimi, her türlü her şeyi bulabilirsiniz. Like atıp yorum atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.